Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Yerkebulan Sapiyev, Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ı ziyaret etti. Rektör yardımcılarımız Profesör Doktor Hatice Bakkaloğlu, Profesör Doktor Kaan Orhan, Dış İlişkiler Koordinatörümüz Profesör Doktor Oğuz Güngör ve İlahiyat Fakültemiz öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Rafet Özkan'ın da hazır bulunduğu görüşmede Ankara Üniversitesi ile Kazakistan Üniversiteleri arasında devam eden işbirlikleri ve yeni işbirliği konuları ele alındı. Siyasal Bilgiler Fakültemiz mezunu olan Büyükelçi Sapiyev, Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden biri olan Ankara Üniversitesi'nin kalbinde her zaman ayrı bir yeri olduğunu söyledi. Ankara Üniversitesi ile Kazakistan Üniversiteleri arasında devam eden işbirliklerine değinen Sapiyev, ortak çalışmaları hızlandırmak gerektiğinin altını çizdi. Sapiyev, Ankara Üniversitesi'nin Türkiye'de ve dünyada bilinen marka üniversitelerden biri olduğunu belirterek Ankara Üniversitesi'ni Kazakistan'da daha çok görmek istediklerini kaydetti. Sapiyev, yapılan işbirlikleri kağıt üzerinde kalmasın istiyoruz, daha somut çalışmalar yapmak istiyoruz dedi. Rektör Ünüvar ise Kazakistan'ın Türklerin ata yurdu olduğunu, Anadolu'yla Kazak diyarının birbirinden farklı olmadığını dile getirerek dinimiz, dilimiz, kültürümüz, örfümüz, adetlerimiz, sevincimiz, hüznümüz, tarihimiz hepsi ortak. Biz Kazakistan'dan, Kazakistan bizden bir parça diye konuştu. Ankara Üniversitesi'nde elli üçü lisans, on sekizi doktora, sekizi yüksek lisans ve biri ön lisans olmak üzere seksen Kazakistanlı öğrencinin eğitim gördüğünü de aktaran Ünüvar, ülkeler arasında ekonomik ilişkiler var, turistik ilişkiler var, toplumsal, jeostratejik ilişkiler var. Bir de eğitim işbirliği var. Biz de Kazakistan üniversiteleriyle işbirliğine büyük önem veriyoruz ifadelerini kullandı. Büyükelçi Sapiyev görüşme sonrası Ankara Üniversitesi Şeref Defterini imzaladı. Rektör Ünüvar, Siyasal Bilgiler Fakültemiz mezunu olan Sapiyev'e Ankara Üniversitesi ve Siyasal Bilgiler Fakültesi rozetleriyle yine üniversitemizin sembolü Güneş Kursu hediye etti. Karşılıklı hediye takdiminin ardından anı fotoğrafı çektirildi.